100 yıllık geçmişe sahip tarihi bir miras olan Safiport Derince, Türkiye'nin en büyük uluslararası limanı olma hedefine doğru adım adım ilerliyor. Safiport Derince, sahip olduğu geniş liman sahası, her türlü yük çeşidine hizmet verebilen multimodal liman olma özelliği, 4 STS, 4 MHC, geri sahada yer alan 16 RTG ve daha birçok gelişmiş ekipmanları, karayolu demiryolu bağlantıları ve devam eden yatırımlarıyla gelişmeye devam ediyor. 2015 yılında 543 milyon dolar özelleştirme bedeliyle devralınan Safiport Derince'de 250 milyon dolarlık faz 1 yatırımı tamamlandı. Faz 2 projesi için 250 milyon dolar ilave bedelle toplamda 1 milyar dolara ulaşan dev yatırımla Safiport Derince, Türkiye'nin sanayi merkezi olan İstanbul'un İç Anadolu ve Marmara bölgelerinin ticaret hacmini arttıran bir merkez olmaya devam ediyor. 450 bin metrekare alanla devralınarak Faz 1 projesi sonrası 800 bin metrekareye çıkarılan liman sahası, yenileme ve geliştirme çalışmalarıyla Faz 2 bitiminde 1 milyon 200 bin metrekareye ulaşıyor. 6 adet olan gemi elleştirme kapasitesi arttırılarak aynı anda 12 adet gemi operasyonu gerçekleştirilebilmektedir. 1.3 kilometreden 2,5 kilometreye ulaşan rıhtım uzunluğu ve 12 metreden 18 metreye ulaşan su derinliği ile liman, her tipte ve büyüklükte geminin güvenli bir şekilde yanaşmasına olanak sağlıyor. 6 limanın gücünü tek bir limanda birleştirmeyi başaran ve bu şekilde Marmara bölgesinin en büyük limanı olma özelliğini kazanan Safiport Derince, konteyner, roro, dökme yük, proje kargo, sıvı yük ve demiryolu gibi tüm liman hizmetlerini aynı anda sağlayabilen tek liman olarak Türkiye'de intermodal taşımacılık kavramını bir üst seviyeye çıkarıyor. Körfez bölgesinde römorkaj ve pilotaj hizmet yetkisine sahip tek liman olarak da fark yaratan Safiport Derince'de devam eden genişleme çalışmalarıyla birlikte yıllık konteyner hacminin 1,5 milyon TEU'ya, dökme yük kapasitesinin 10 milyon tona, tank kapasitesinin 1 milyon metreküpe, araç sayısının ise 1 milyon adete çıkarılması hedefleniyor. Safiport Derince, konumu sayesinde yurt içi ve yurt dışı genel bağlantı yollarıyla hem demiryolu hem de karayolu ulaşımına imkan sağlıyor. 8 adet ray hattıyla demiryolu ayrıcalığına da sahip olan Safiport Derince hem yurt içi sanayi şehirlerine hem de Uzak Doğu, Avrupa ve Afrika'ya kadar uzanan bütünleşik bir lojistik hizmet verebilmektedir. 25 bin metrekare kapalı depolama alanıyla da fark yaratan limanda her türlü dökme yükü parsiyel kargo depolanabilirken CFS operasyonları da hava koşullarından etkilenmeden gerçekleşmektedir.
Dilovası ve Derince Gümrüğü'nü aynı liman içerisinde barındıran tek liman olan Safiport Derince, İzmit Körfezi'nde kara ve demiryolları ulaşımına entegre konumu ve tamamı yerli yatırımıyla Türkiye'nin 2023'teki hedeflerine katkısıyla istihdam sağlamaya, büyümeye, çalışmaya devam ediyor. Asya kıtasının son toprağı, Avrupa'nın ilk durağı olan Safiport Derince, güçlü Türkiye'nin en büyük uluslararası limanı.